Selamlar dostlar, Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşacağız. Önemli gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Bunun öncesinde açıklamalar ve yorumlar kısmında mining platformu ve MEXC Global'den on dolar hediye bağlantı linki bulunuyor arkadaşlar. Mining platformu ile ilgilenenler buradan girip siteyi inceleyebilir. on dolar hediyesini almayanlar alabilir. E, bildiğiniz üzere üç sıfır on dörtte dün gün içerisinde bir Luna Classic'te ulaşmıştık. Ardından hem Bitcoin'de de hem de Luna Classic'te bir fiyat gerilemesinin meydana geldiğini gördük arkadaşlar. Fiyatların üç sıfır on iki bin beş yüz değerlerine kadar geri çekildiğini görüyoruz Luna Classic'te. E tabii ki bunların nedenleri fazlasıyla var. Bunların detaylarını anlatacağız. Bunun öncesinde hemen şöyle Telegram grubumuza gelelim. Aktif olarak arkadaşlar e, videolardaki konuların içeriklerini de buralarda sizlere sunmaya çalışıyoruz. Özellikle gördüğünüz gibi bugün üfe verileri açıklandı. Üfe verilerini e, sizlere sunduk. Ekstra olarak yarındaki gün içerisindeki önemli gelişmeler var. Bunların detaylarını da sizlere sunmaya çalışacağız arkadaşlar. E, tabii ki bunları da sizlere sunmak için Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Bunu da açıklamalar ve yorumlar kısmında yine bulabilirsiniz. Hemen şöyle Bitcoin'deki fiyatlara baktığımızda arkadaşlar bildiğiniz üzere üçte önemli bir üfe verileri geldi. Üfe verilerine bakacağız. E, bunun öncesinde üçte üç buçukta piyasa nasıl hareketlenmiş ki gördüğünüz gibi piyasadaki bir yine iğnelenmeyle yirmi beş binlere tekrardan ulaşmış, yirmi dört bin yirmi beş bin bandında hareketlerle pozitif etkilenip ardından meydana gelen negatif haberlerle düşmeye devam ediyor. Bu negatif haberler ne? Bunun öncesinde hemen şöyle tüketici üfe verisini açıklayalım. E, beklenti beş nokta dört ile açıklanan dört nokta altı geldi ve bununla birlikte e, Bitcoin'de yirmi beş bin değerlerine doğru hareket etmeye başladık ve baktığımızda da arkadaşlar üfe verileri ve gördüğünüz gibi beklediğimiz gibi beklenenin altında geldiğini görüyoruz. Bu olaylar bizler için önemli. Yine gün kapanışında yine Amerika Birleşik Devletleri'nde yine önemli veriler bizlerle paylaşılacak. Bunlar da bizler için yine önemli olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar. Avrupa'da, Avrupa'da e, dediğimiz gibi bankacılık krizi yaşanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir e, bankaların sürekli kapatıldığını gördük ve biz bu krizi sizlere sunmuştuk. Avrupa'ya oradan da Çin'e sıçrayacağını, oradan da bununla nasıl bir çözüm e, yoluna gidilecek, bankacılıkların, bankaların hatta e, blockchain sistemine geçme ihtimallerinin olduğunu, yüksek olduğunu sizlere sunmuştuk ve gördüğünüz gibi bankacılık krizinin Avrupa'ya sıçradığını ve Credit Suisse'in hisseleri askıya alındığını bize bir haber ile karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hemen şöyle Venture Guru'nun haberine de baktığımızda e, Credit Suisse'in arkadaşlar e, en büyük hissedarı mali yardımı reddediyor. Hisseler A T L'ye ulaştı diyerekten bize haber geldi ve bu hisseleri genel bir on beş Mart günü, çarşamba günü tüm zamanların en düşük seviyesine ulaştığını bizlere belirtiyor ve bu krizle arkadaşlar kripto piyasası da bir negatiflenme, negatif durum haline bürünüyor ve gördüğünüz gibi verilerin fazlasıyla negatif hale geldiğini görüyoruz. E, bir krizle karşı karşıya kalıyor arkadaşlar genel olarak e, Avrupa bankacılık kriziyle kalıyor. Amerika'da da aynı şekilde benzer olaylar gerçekleşti. Bu olaylar bizler için önemli ki Credit Suisse C D S'leri e, kredi risk primi kriz seviyesine ulaştığını burada bizlere görüyoruz ve Amerika Hazine Bakanlığı da zaten e, Credit Suisse'in durumunu izlediğini bizlere e, açıkladı arkadaşlar. İç, İsviçre Merkez Bankası'nda da destek istediğini görüyoruz arkadaşlar. Bu hamleler fazlasıyla önemli gelişmeler. Çünkü bildiğiniz üzere Bitcoin fiyatlarının yükseldiği üfe verileriyle birlikte ardından negatif haberlerle birlikte gerilemeye başladı. E, bunun sonrası ne olacak diye akıllarda soru işaretleri oluyor. Çünkü son, son kaç gündür, birkaç gündür fiyatların pozitiflerin yanında negatiflerin de fazlasıyla gerçekleştiğini ve yatırımcının akıllarında soru işareti olduğunu görüyoruz. E bu yüzden dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Güncel haberleri iyi takip etmemiz gerekiyor. Özellikle Çin'deki savaş hazırlığı gündemi de bizleri negatif yönde ben etkileyeceğini düşünüyorum. Bunlara da hazırlıklı olmamız gerekiyor. Yine gelişmeler, haberler oldukça sizlere sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.